Sınır. Oku. O bakalım. Ya Rabbi Rahim. Su panik Allah'ım tegarik kesmekte lacettik u celai ila ila kayrık. Tekrar anne bir de ihlası bir okuyabilir mi? Allah rahmet eman. Ya Rabbi. Bilmiyor musun? Bu Bismillahirrahmanirrahim. Kulhu Allahu ehad. Allahu samed. Lem yelid lem yuled. Lem ehad. Allahu samed. İnna a tayna. Kelkefsir. <laughs> İnna taynı okuyun. Bismillahirrahmanirrahim. İnna taynı kelkefsir. Es-sallallahi ke rabb. Maşallah ha. maşallah. Ha. Ya heyecanlanıyorum yani amirim aslında biliyorum mi? yani ya. Heyecanlanıyorum, heyecanlanıyorum ya. Yani. E bir daha yeniden baştan. İn, Bismillahirrahmanirrahim. İnnâ talekel keser ve keser ve salliyi. yok ya öyle. Sen de. hafızlığı nerede bitirdin? Öyle der bir şuraya bir bakayım. Amir. Ha bir bak bakalım. Bak, bir bakayım. Ağrıma Hafızlığı nerede bitirdin sen?